Ankara Masası özel yayınında Kanal yedi Ankara temsilcisi, deneyimli gazeteci Mehmet Acet'le birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Gökhan Bey.
Çok teşekkürler. Ee, bayrama şurada bir gün kaldı. Ya işte yarın Arefe ama e, nedense İsrail'in Kudüs'teki zulmü devam ediyor ve e, enteresan bir şekilde e, bugünlerde e, coştular mı denir, daha bir e, azdılar mı denir, nasıl söylenir bilmiyorum ama e, kendilerini nasıl ifade ettiklerini biz e, ekranlardan izlerken tüylerimiz ürperiyor. Yani bir tarafta yangınlar var, bombalar atılıyor, çocuklar ölüyor. Bir tarafta da eğlenen gençleri görüyoruz duvarın bir tarafında. E, zulümle abat olacaklarına inanan gafiller olarak adlandırıyor bir arkadaşımız. Ne dersiniz? İsrail bu Kudüs'teki saldırganlığı, saldırganlığını nasıl an, an, anlatabilirsiniz?
Şimdi şöyle, yani bir tarafıyla son birkaç yıldır zaten Filistin davasını bitirme girişimi, tarihe gömme girişimi zaten yürütülüyordu. Bazı Arap ülkelerinin İsrail'le anlaşma pahasına Filistin davasından vazgeçtiklerini zaten biliyorduk. Bir de tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump döneminde Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak kabul etmesi ve büyükelçiliğini Kudüs'e çekmesi, bunun üzerine e, tabii e, Kudüs'ün bütünüyle e, Yahudileştirilmesine dönük İsrail'in heveslerini daha da e, artırdı. Ben e, bu Ramazan ayında e, Müslümanlara dönük, Mescid-i Aksa'ya dönük olarak, Filistinlere dönük olarak bu artan e, zorbalığın, bu barbarlığın, e, bu zulmün e, arkasında e, bu iki niyetin olduğunu düşünüyorum. Yani bir tarafıyla Filistin davasını bütünüyle bitirme girişimi, diğer tarafıyla da Kudüs'ü bütünüyle bir Yahudi şehri haline getirme çabası, arayışı olarak değerlendiriyorum.
Şimdi e, bazı yazarlar şöyle diyorlar, yani bu bir Yahudi yerleşimcilerine e, alan açma, Yahudi yerleşimcilerini memnun etmek için özel bir çaba. Şimdi düşünsenize e, ev, evinden ayrılan insanlar eve geldiklerinde Yahudi yerleşimcilerle karşılaşıyor.
Tabii.
Çok acı bir manzara aslında.
Evet. Yani buna dair bir görüntü de geçenlerde gördük, izledik. Herkes izlemiştir herhalde. İzlemeyenler de baksın bence. Bir tane işte fanatik bir Yahudi Filistinli bir ailenin evine, evinin avlusuna geliyor. Ee, anlaşılıyor ki o eve el koymak istiyor. Aile direniyor, bu bizim evimiz diyor. E, diyor ki sonra çok böyle büyük bir pervasızlık içerisinde işte ben diyor almasam diyor başkası gelip diyor bu evi alacak e, diyor. Ne yazık ki böyle insanlık dışı E, vahşice bir, yani işte işgal ortamının e, tam da bir yansıması bu. E, bunu zorla, yani biraz önce Kudüs'ü Yahudileştirme projesi derken bundan bahsediyoruz biraz da aslında. Yani oradaki Filistinlerin evlerine gidip e, el koyma, yani yaptıkları, yapmak istedikleri şey bu. E, şimdi zaten e, Filistin, yani Kudüs işgal altında, e, uzunca bir süredir İsrail tarafından işgal edilmiş durumda. E, ve burada e, bu işgalin e, getirdiği çok ciddi sıkıntılar var. Şimdi biz böyle zamanlarda gündemimize giriyor. Bütün dünya işte orada olup bitenler konusunda bir farkındalık oluşuyor ama orada bir de devam eden bir hayat var. Şimdi ben birkaç yıl önce bir Türk diplomattan dinlemiştim. Kudüs'te uzun yıllar Türkiye adına orada görev yapan. Ee, yani işte do, bir do, diyelim doğum yaptı bir e, kadın, Filistinli bir aile ve e, o bebeğin kaydını yaptırmak için uzun sabahın erken saatlerinde kuyruğa girmek zorundalar. Bir mezarlık sorunundan bahsetti mesela. Yani ciddi anlamda hayatını kaybeden Filistinlerin, Müslümanların orada Kudüs'te gömülebileceği mezar sıkıntısı yaşanıyormuş. Şimdi doğumdan ölüme kadar bir de bu arada her gün yaşanan sıkıntıları düşünün. Tam bir işte işgal ortamında nasıl bir hayat yaşanıyorsa bir tarafıyla da tabii Filistinliler gururlu insanlar. Şimdi bu saldırılardan önce şöyle şeyler oldu mesela, orada Mescid-i Aksa'ya giden insanların üzerine panzerlerden lağım suları e, boşaltıldı, kanalizasyon suları boşaltıldı. Yani böyle tahkir edici, aşağılayıcı bir takım yöntemler de e, izliyorlar. Bir şekilde yıldırıp, bezdirip bu bölgede, yani Kudüs'teki e, bu Filistin varlığını bütünüyle bitirmek istiyorlar. Yaptıkları, yapmaya çalıştıkları bu. Netanyahu'nun da aslında yaptığı açıklamalarda e, buna dair, yani niyetinin ne olduğuna dair işaretler de görüyoruz. Bir tarafıyla da tabii sizin işaret ettiğiniz e, içeride e, yaşadığı bir takım sıkıntılar var, siyasette yaşadığı sıkıntılar var ve oradaki fanatik Yahudilerin gözüne girmek için e, bu tür zorbalıklara imza atıyorlar. Benim aklıma e, şu geldi, e, bugünkü yazımda da buna yer verdim. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hitler Polonya'ya bir vali atıyor, bir genel vali atıyor ve o valinin şöyle bir ifadesi var. Diyor ki e, artık diyor Polonyalılar üzerinde yaşatma ve öldürme hakkını elimde tutuyorum e, diyor. Şimdi benzeri bir teşbihi bugünkü İsrail için, Netanyahu yönetimi için e, düşünsek fazla kaçmaz. Yani çıksa da Netanyahu dese ki Filistinlilerin yaşama ve e, öldürme hakkını elimde tutuyorum dese zaten eylemleri bu cümlenin arkasına içini dolduracak türden eylemler. Dolayısıyla e, büyük bir zorbalık, büyük bir e, zulüm, e, barbarlık e, hepsi var.
pervasızlık hepsi var yani bütün bu e, yürüttükleri eylemlerin içerisinde. E, ne yazık ki tabii yani başta bölge ülkeleri olmak üzere e, şu anda ses çıkarabilecek ya mecali olmayan ülkeler ya da e, çaresi olmayan ülkeler e, etrafta, işte Irak'ta, Suriye'de iç savaş var, Lübnan, e, Mısır, hatta İran e, mecali olmayan ülkeler.
Yani bugün bugün mesela Mısır Mısır Arap Birliği'ni toplayacağını söyledi. Biraz önce e, ajanslarda geçti, siz de okumuşsunuzdur.
Evet.
Yani Arap Birliği'nden bugüne kadar ben e, elle tutulur hiçbir şey duymadım ki. Bugün Arap Birliği'nin konuşmasından ne çıkar veya Birleşik Arap Emirlikleri'nden tutun Arabistan'a kadar.
İşte bu
Arap ülkeleri şu an yok.
tabii şimdi zaten Birleşik Arap Emirlikleri biraz önce bahsi, e, bahsettiğim ülkelerden bir tanesi o. İsrail'le ilişkileri normalleştirme adına e, Filistin'i sattı. Filistin davasını sattı. Hatta yani Filistinlileri suçlamaya başladılar son zamanlarda e, bu anlaşmanın verdiği ortam içerisinde. E, aynı şekilde yani burada işte birçok Arap ülkesi zaten iç savaşlar, parçalanmışlıklarla boğuşuyor. E, bir kısmının da mecali yok. Şimdi böyle zamanlarda mesela Türkiye'nin ortaya koyduğu refleks, Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli arıyor, birilerini arıyor, görüşmeler yapıyor, bir duyarlılık geliştirmeye çalışıyor. E, bu mesela bu, bunu herkes fark ediyor ki Türkiye ciddi bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, İsrail açısından zaten bunu görse, yani Türkiye'nin yanında başka bazı ülkeler çıkardığı ses gerçekten e, ses çıkarmaya değer olan ülkeler e, devreye girse e, bu pervasızlığı sergileyemez. Şu anda İsrail kurulduğu günden bu yana en rahat dönemini yaşadığı için e, bu pervasızlığı çok e, böyle hoyratça sergiliyor. E, bu işgal politikalarını hoyratça uygulamaya devam ediyor. Dolayısıyla işte yani Arap Birliği olsun, başka ne yazık ki İslam İşbirliği Örgütü de ki bin dokuz yüz altmış dokuzda Mescid-i Aksa'nın ateşe verilmesi sonrası bu örgüt ortaya çıkmıştı. O dönemin Suudi Arabistan Kralı Faysal'ın çağrısıyla. E şimdi Suudi Arabistan dedik, orada da mesela bir, bu konulara çok kayıtsız bir Veliaht Prens var biliyorsunuz, Muhammed Bin Salman. E, orada da her ne kadar devlet olarak Suudi Arabistan e, bu duyarlılığını korumaya çalıştığını e, söylese de e, bunun tabii arkası devamı işte çok böyle bu konularda kayıtsız bir e, tutuma sahip olan birisi orada e, kraliyet sarayına doğru geliyor. İş başına o gelecek. E, bunlar, bunların hepsi tabii İsrail'in yarı, işine yarıyor ama bir taraftan da e, burada sonuna kadar haklı olan bir Filistinliler var, Filistin davası var e, ve hani yeryüzünde herkes birden hepten vicdanını kaybetmemişse eğer, ya da kaybedeceği ana kadar Filistin davası da varlığını koruyacaktır. Vicdanlardaki yerini koruyacaktır. Dolayısıyla bu ortam e, nedeniyle İsrail de hiçbir zaman huzur ve istikrar ortamına kavuşmayacaktır, kavuşamayacaktır. Çünkü dünya sadece Orta Doğu'da değil, yani dünyadaki pek çok problemin kökeninde bu mesele var. Filistin meselesi var. İsrail üzerinde şu anda fiilen söz geçirebilecek bir tane ülke var. Amerika Birleşik Devletleri. Yapma dediğinde durdurabilecek bir ülke. Ama orada da görüyorsunuz nasıl büyük bir çelişki, nasıl bir çifte standart. Kimse bir şey diyemiyor İsrail'e.
Anadolu Ajansı muhabirinin sorduğu soruyu duymuşsunuzdur.
Önce işte önce Filistinlileri kınıyorlar. Sonra evet yani önce Filistinlileri kınıyorlar. Sonra devamında e, endişeyle izliyoruz Mescid-i Aksa'da olup bitenleri diyorlar.
Ya da duymazdan geliyorlar.
Evet, ne yazık ki öyle bir e, durum da e, söz konusu. Yani burada Amerika Birleşik Devletleri tabii orada çok ciddi bir lobi var. İsrail lobisi, Yahudi lobisi Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, ama bir taraftan da hani benim aklıma şu geliyor. E, iki bin dokuzda o One Minute hadisesi Davos'ta yaşandığında bir Yunan televizyonu, e, bir spiker Yunan televizyonunda demişti ki yani Türkiye Başbakanı şu yeryüzünde, şu gezegende herkesin söylemek isteyip de söyleyemediği şeyi söyledi şeklinde bir yorum yapmıştı. Bu gerçekten de bu. Yani herkesin söylemek isteyip de söyleyemediği şeyi Türkiye söyledi ve söylemeye de e, devam ediyor. Dolayısıyla bu haklı dava e, olduğu sürece gücü olmasa bile e, bu dava devam edecektir. Yani bu sorun çözülmediği sürece de İsrail de e, kendi e, rahat etmeyecektir, rahat yüzü görmeyecektir. Sıkıntısını e, istikrarsızlık e, ortamında daha da devam ettirecektir diye düşünüyorum.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Yani İsrail hiçbir zaman e, rahat bir hayat yaşamayacak. Bu kesin. Çünkü e, zulmeden asla e, rahatlık görmez. E, İsrail de bunu göremeyecek.
Doğru.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. E, son olarak e, şey sormak istiyorum. Bu kendini kurtarıcı olarak göstermeye çalışan Netanyahu oldukça prestij kaybetmişti. Bu hamlelerle sizce e, tekrar bu kendince hamleleri o prestijini kazanmasına sebep olur mu, yoksa yine aynı şekilde devam edecek mi?
Şimdi orada biliyorsunuz sürekli seçimler yapılıyor. Bir türlü hükümet kurulamıyor. Kurulsa da uzun süre ayakta kalmıyor, kalamıyor. Şimdi de yine benzer bir süreç İsrail açısından ve oradaki bu işte yüzde üç beş oy alan bu aşırı fanatik Yahudi gruplar, bunlar kilit rol oynuyorlar. Burada da işte Netanyahu'nun o gruba şirin gözükmek için yaptığı bir hareket söz konusu. İlk başta siz de atıfta bulundunuz, yani dün akşam orada bir yangın oldu Mescid-i Aksa'nın olduğu bölgede. Başka bölgede de ağlama duvarının olduğu bölgede de o işte bir takım fanatik gruplar e, bunu sevinç gösterileriyle karşıladılar. E, ve attık, yani söyledikleri marşlar da zaten e, yine e, doğrudan oradaki Filistinleri ve Müslümanları hedef al, al, alan sözlerden oluşuyordu. Böyle bir tarafı da e, var. Orada yani bu damarı canlı tutmaya çalışıyor. Bu damarı güçlü tutmaya çalışıyor. Şimdi Netanyahu zaten Siyonizm emellerine sonuna kadar bağlı birisi. Bir taraftan kendisi de zaten e, bu saldırıların arkasında fikirsel olarak da ideolojik olarak da Kudüs'ü Yahudileştirme projesine e, çok destek veren e, birisi. Dolayısıyla iki taraflı olarak yani hem görüşlerine uygun şekilde hem de oradaki fanatik grupları daha da onların gözüne girmek için bu tür saldırganlıklara e, yol veriyor. Onun dışında da zaten yani İsrail devlet e, e, birimi içerisinde, yani İsrail devletinin reflekslerinde de problemler söz konusu. E, burada sadece siyasi politik Netanyahu'nun aldığı tutumla ilgili de değil mesele. E, bir de eş zamanlı olarak artık kurumsal anlamda İsrail devletinin bu zorbalığı bir alışkanlık haline getirdiğini görüyoruz e, ne yazık ki.
Ve bu zorbalıkla sonuç almaya çalışıyor ama e, kendi iç, e, içlerinde dahi birlik olamamış bir görüntü veriyorlar şu anda tüm dünyaya.
Doğru. Doğru. Yani İsrail zaten e, uzunca bir süredir, ben ta doksanlı yıllarda bu konuda dosya yaptığımı hatırlıyorum. Yani İsrail iç siyasetindeki parçalanmışlık, e, işte şeyden gelen, Sovyet coğrafyasından gelenlerle Avrupa'dan gelenler, Afrika'dan gelenler arasındaki sınıfsal çatışmalar e, söz konusu. Bunun ürettiği gerilimler e, zaman zaman işte gösteriler olarak e, karşımıza çıkıyor. Zaten problemli bir e, iç siyasi yapısı var, iç siyasi dengesi var ki ileriye dönük olarak başlarını ağrıtacak, içeriden ciddi sorunlar üretebilecek bir potansiyel de taşıyor e, bu içlerindeki kırılganlıklar. E, ama bizim esas meselemiz burada tabii Mescid-i Aksa'ya dönük olarak, Kudüs'e dönük olarak, Filistinlere dönük olarak uyguladıkları bu yöntemler, bu barbarca aşağılık yöntemler. Yani şeyi düşünebiliyor musunuz? Bir tane gözümüzün önünde e, arabasıyla geliyor, Filistinlerin üzerine arabasını sürüyor. Ağır yaralanıyor birkaç tane genç. Sonra manşet başlık atıyorlar. E, orada e, Reuters haber ajansı mesela skandal bir e, başlık. Orada işte yanlışlıkla oraya girdi ve daha sonra o aracın içindeki kişinin e, taşlandığı yönünde e, bir <laughs> başlık attı. O da skandal.
Videoda da çok net görünüyor yani. O kadar net görünüyor ki video.
Çok, çok net. Net olmasına rağmen yani bu demek ki yani bu güç, baskı gücü, etkileme gücü nerelere nasıl ulaşmış? Yani uluslararası dünyanın bir numaralı haber ajansı ve orada o arabayı üstüne, Filistinlerin üstüne süren, ağır yaralanmasına yol açan fanatik e, şahsa değil, Orada o Filistinlerin bu olay üzerine gösterdikleri tepkiyi öne çıkaran bir haber yapıyorlar. Nereden baksanız rezalet, büyük bir kepazelik hali bu ne yazık ki.
Yani Filistinlilere siz burada neden doğdunuz, siz neden bu toprakların sahibisiniz demek gibi bir şey.
Evet, maalesef. Niye bu evlerde oturuyorsunuz? Buralar bizim e, yani baştan itibaren zaten biliyorsunuz işte yani Yahudiler dünyada iki bin yıldır yurt edinememiş Yahudileri zorla orada Filistin topraklarında e, bir Türk diplomattan söz etmiştim. Onun ifadesi yani İsviçre peynirine benziyor Filistin toprakları, delik deşik. Her taraf delik deşik. Yani bu gidince biz de görmüştük. Orada haritaya bir baksanız yani Filistinlerin yaşadığı e, ve orada iyi kötü bir Filistin idaresinin olduğu yerlere bir bakın. E, bütünüyle böyle delik deşik olmuş bir harita çıkar karşınıza. Nedir? Çünkü çok bilinçli bir şekilde İsrail e, etraflarını kuşatarak, birbirleriyle olan irtibatlarını keserek böyle küçük küçük gettolara mahkum etmiş orada e, Filistin halkını. E, bu şekilde de sindirmeye, yıldırmaya, cezalandırmaya çalışıyorlar. E, ne yazık ki. Buna bir de böyle bu mübarek hani kutsal ayında özel olarak seçilerek ibadet ederken hani bir de şey iddiaları var ya bunların, işte Orta Doğu'daki tek demokratik ülke, işte artı bütün inançlara saygı gösteren, bütün inançların sembollerini koruyan bir ülkeyiz propagandasını da yapar İsrailliler. İşte görüyoruz yani böyle bir e, zamanda bu e, zorbalık e, aslında e, madalyonun öbür yüzünün çok da farklı olduğunu bize gösteriyor.
Evet. Kanal yedi Ankara temsilcisi kıymetli gazeteci Mehmet Acet, katkılarınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.